Evet, Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz dermatoloji uzmanı, uzman doktor Sevgi Şükran Ekmen Çavuş bizlerle. Çok merak edilen yeni uygulamalardan biri olan mezoterapiye dair bir yenilik olan Mor İksir'den bahsedecek bize. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam bu mezoterapi nedir? Biraz oradan başlayabilir miyiz bilgilendirme amacıyla?
Şimdi mezoterapi dediğimiz kavram aslında deriyi canlandırmak, parlatmak, biraz kolajen ve elastin sentezini arttırmak, deriyi gençleştirmek için uyguladığımız aslında iğneli bir tedavi yöntemi. Pek çok e, yöntem ile biz bunu e, başarabiliyoruz aslında. E, Mor İksir tedavisinde e, çok özel bir karışım e, cildin altına enjekte ediliyor ve e, cildin altında belirgin bir kolajen ve elastin stimülasyonu, aynı zamanda içeriği nedeniyle de ciltte canlanma, parlama, bizim hidrasyon dediğimiz e, derinin su tutması, nemlenmesi gibi etkileri görüyoruz. Bir çeşit gençlik aşısı diyebiliriz.
Bu e, hocam yeni nesil mezoterapi diye duyurduğumuz şey e, bir yerde bu Mor İksir olabilir mi? E, bunlar yeni nesil mezoterapi olarak mı geçen tedaviler?
Evet, yani bu konuda da pek çok ilerleme var tabii. E, artık böyle daha az ağrılı, e, daha yoğun içerikli, tek bir uygulamayla oldukça fazla etken maddenin deri altına verildiği uygulamaları biz de artık daha çok tercih ediyoruz. Yani bir kombine ürün düşünün. İçinde hem hyaluronik asit var, hem somon D N A var, hem glutatyon var, hem pek çok vitamin, mineral ve e, peptitlerden oluşan bir ürün. E, cilt altına uygulandığında o bölgedeki neyse hasar, yani bizim için e, bir yaşlanma bulgusunu veya belki bir kırışıklığı, belki bir sarkma durumunu azaltan, e, cildin kalitesini arttıran bir uygulama gibi düşünelim.
Peki hocam bunun faydalarına gelince e, klasik mezoterapiden e, az önce size anlatırken yakaladığım şeylerden biri daha yoğun olması, e, belki daha az seans gerektirmesi. Bu yeni nesil mezoterapideki avantajlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii daha yoğun ürünleri daha az kullanmamız gerekiyor. E, seans sıklığı azalmış oluyor ve aynı zamanda e, özellikle yeni nesil mezoterapilerde ağrı sorunu da çözülmüş durumda. Yani e, deriyle daha uyumlu ürünler ortaya çıktıkça e, deriye uyguladığımızda hani eskiden mezoterapi yakar gibi bir durum olurdu. E, yeni nesil mezoterapilerde artık çok daha konforlu uygulamalar yapabiliyoruz.
Yani iğneyi zaten bir şekilde e, Kremlerle, belli uyuşturmalarla tolere edebilir hale gelmiştik ama e, bu uygulamalarda belki de e, kişilerin hani bunu yaşayanlar varsa en çok rahatsız olduğu noktalardan biri e, zerk edilen maddenin yakması.
Hı hı. Doğru.
Bu e, mor iksirde böyle bir e, problem yok diye anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
Yok, evet, ağrısız bir uygulama bu. Oldukça konforlu, rahat bir uygulama.
Peki hocam, normalde e, iksirlerin içindekiler açıklanmaz ama e, bunun içerisindeki maddeler nelerdir?
Hı hı.
Bunların etkinlikleri ve hani içerisindeki bir kokteyl dediniz. Buradaki e, içeriğindeki maddelerin etkileri nelerdir?
Hı hı.
Biraz açabilir misiniz bize?
Şimdi aslında e, mor iksirdeki maddeler cildin ihtiyacı, yaşlanma esnasında ortaya çıkan ihtiyaçlara göre dizayn edilmiş durumda. E, cildimizde yaşla beraber biliyorsunuz fibroblast sayımız azalıyor, kolajen ve elastin miktarımız azalıyor ve hyaluronik asitimiz azalıyor. Dolayısıyla en önemli moleküllerden biri hyaluronik asit. Ne işe yarıyor? Bir, cildi nemlendiriyor, canlandırıyor. Aynı zamanda tamir mekanizmalarını devreye sokuyor ve e, fibroblastları da uyararak aslında bir yolla da e, kolajen ve elastin sentezini arttırıyor. Bu ne işe yarıyor? Uzun vadede aslında cildin sıkılaşmasını da sağlıyor. Yani içeriğindeki maddelerden bir tanesi olan hyaluronik asit hem nemlendirip, aslında biraz nem aşısı lafını da duymuşuzdur. Hem nemlendirip hem de e, anti-aging etkiyle cildi tamir ediyor. E, somon D N A denilen bir molekül var, polinükleotitler. Bunlar da çok güçlü rejeneratif kapasitesi olan ürünler. Bunlar da içeride yine kolajen ve elastin sentezi sağlıyor. Bütün bunların sonucunda bir ciltte bir hem aydınlanma, parlama hem de bizim gerçek anlamda bir anti-aging etki, yani derinin gençleşmesi etkisi ortaya çıkıyor. Tabii içeriğinde e, vitaminler, amino asitler gibi e, başka ürünler de var tabii ki.
Peki hocam, bu tedaviyi e, belli enerji bazlı cihazlarla ya da başka e, uygulamalarla kombine ediyor muyuz?
E, şimdi biz etkimizi arttırmak istediğimiz, yani anti-aging etki de olabilir, bu gözenekleri sıkılaştırma da olabilir, e, akne skarını tedavi etme de olabilir. Yani cildi yenilemek istediğimiz her durumda biz normalde hem fraksiyonel lazerle hem altın iğnelerle bu tarz mezoterapileri kombine etmeyi çok seviyoruz. Çünkü etkimizi çok arttıran bir uygulama oluyor. Yani biz deriye aslında bir hasar verdiğimizde bu enerji bazlı cihazlarla o hasarın da yara iyileşme mekanizmasını arttırıcı etkisi var biliyorsunuz. Onun üzerine mezoterapileri uygulamak çok daha etkin, çok daha iyi sonuçlara neden oluyor.
E, peki hocam, e, bu uygulamayı yaptırdık. Belli hastalarda sizin de tarif ettiğiniz gibi e, tedavilerle kombine ederek uyguladık. Sonrasında nelere dikkat etmek lazım?
Aslında dediğim gibi oldukça konforlu uygulamalar, çok ciddi bir e, sosyal hayattan da koparacak herhangi bir e, sıkıntı yaratmayan uygulamalar bunlar. Hastalarımızdan ricamız tabii ki güneş koruyucularını devam ettirmeleri. E, bazen biz deri yüzeyini de korumak için nemlendirici takviyeleri de veririz. Bunlara dikkat etmeleri, tabii ki sağlıklı bir hayat tarzı ile devam etmeleri. Yani bizim yaptığımız uygulamaları destekleyen şeylerin başında aslında iyi bir uyku, aynı zamanda iyi hidrasyon, güzel su içme, iyi bir diyet, bütün bunlar genel sağlığı nasıl iyi etkiliyorsa aslında bizim cilt sağlığımız da o şekilde etkiliyor. O yüzden hastalarımıza özellikle karbonhidrattan fakir diyet öneririz. E, su içmelerini öneririz. Su oldukça önemli çünkü verdiğimiz hyaluronik asit su tutan bir molekül. E, su içtikçe o deriyi daha da nemlendirmeye başlar. E, bir de tabii ki uykuda biliyorsunuz deri çok iyi bir şekilde yenilenir. İyi bir uyku da bizim işlemlerimizin hem sonucunu arttıracaktır hem de genel hayat kalitesini arttıracaktır.
Dermatoloji uzmanı uzman doktor Sevgi Şükran Ekmen Çavuş'la beraberdik. Bizlere Mor İksir'den bahsetti. E, Türkiye'nin doktorları yeni konuyla devam ediyor.